Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar, benim bugün kanalımıza hoş geldiniz. Kapıya bir tane zil, ışıklı zil butonu uyguladık. Arkadaşlar artık bundan sonra AYDE'de elektrik çalışıyorsa bu zilin ışığı yandıkları zaman yanınca artık millet artık bundan sonra anlayabilecek. Bizim evimize tanıdık insanlar geldikleri zaman, bir şey olduğu zaman, insanlar geldikleri zaman AYDE'de elektrik çalışıyorsa bu ışığın LED'i yanmasını anlayacaklar abi. Tatile gittikten sonra LED çalışmıyorsa Emir abi bir yere gitti demek. Tatile gitti. Tatilde yani çok uzakta. Çok uzakta kalmıştır demek yani. Bak şurada gördüğünüz gibi ışık varken açık, ışık varken açık neye yazdık biliyor musun? AYDE'de elektrik açık demek abi. AYDE'de elektrik çalışıyor. Biz her şey yolunda çalışıyoruz demek. Onun için yazdık. Bir de daha sonra abi ışık yoksa demek yani ışık çalışmıyor demek yani. Kapalı yazıyorsa Emir abi bir yere gitti demek. Bir yerde yani. Biz evde kimse yokuz yani. Evde biz yokuz. Evde olmadığı zaman bunu ışığı söndüreceğiz. Odada hiç kimse olmadığımız zaman. Vico anahtar çerçevesi çok kötü olmuştu abi. Bir de elektrik bandıyla çerçevesinin etrafını sararak kapıyı etraf acayip kötü yapmıştı. Burada bir şey plastik neden yapıştırmıştım? Çünkü cıvata sıkarken üstleri çok kırılmış abi. Üstleri çok kırılmış için 500 Japon yapıştırıcı sıktım abi. Japon yapıştırıcısıyla tamir ettik abi. Japon yapıştırıcısıyla Samsung iyi ki de tutuyor abi. Evet. Bak iyi ki de hareket etmiyor. Hareket algılamıyor bak görüyorsun. Gece baktım ben onun lambaları söndürmüştüm. Işık var ya inanamazsın çok güzel yanıyordu. 10 numara yanıyordu yani. Burası biraz yamuk gibi gözüküyordu ama olsun. Kablosu da görünmüyor, şey de görünmüyor. Kapıyı açtığın zaman sağdan kablo çıkıyor. Kablo gözükse ne olacak abi? AYDE'de elektrik kapı her zaman açmıyor ama. Kapıyı kapatıyor, geri kapatıyor, ediyor.
Aynı zile bastığın zaman ışık sönmektedir. Basılı tutarsan, basılı tuttuğun zaman yani LED ışığı neden sönmektedir? Çünkü zil çaldığın zaman buna kısa devreye dönüşüyor. Otomatikken kısa devre yapıyor abi. LED lambayı kısa devre yaptığın zaman nasıl sönüyorsa, nasıl söndüğünde kısa devreye nasıl dönüşüyorsa butona bastığın zaman ne kadar basılıp tutarsan o LED'i de sönecek. Bırakırsan aynı şey o LED'i de yakacak abi. Kısa devreyi bu şekilde devreye bırakmaktadır abi. Bassam da zil çaldığın zaman direkt o kısa devreyi otomatikken kısa devreye giriyor. Ben de sana söyleyeyim, bilgimiz olsun. Evet, şöyle göstereyim takipçilere. Buraya da görmüş olduğunuz gibi burada Emir Öngören yazıyor. Bakın burada şunu da takipçilere göstereyim. Emir Öngören yazıyor. Açık. Buraya da yaptım. Yani o anda bu yanıyor. Yanıyor andım olmuş olsa açık demek yani. Çalışıyoruz demek yani. Abi biraz daha bizim hayat yaşadığımız hastalıklarda durumlarda da iyiyiz de. Az öksürüyoruz da. Annem sağ olsun iyi ki de ilaç veriyor. Ben de sana söyleyeyim. Yatarken gece camının hepsini kapatıyorum. Kepengi de kapatıyorum. Ben de sana söyleyeyim yani abi. Ayda elektrik biraz yatarken sıcak oluyor da. Sıcak olsun abi bence çünkü. Soğuk bence girmesin. Girerse çünkü hastalık iyileştiremez. Mevcut kapatmak zorundayım camını. Zaten yakında yaz gelecek. Yaz geldiğin zaman yatarken de ama zaten cam açık olacak ama abi. Yaza girmemiz de yakın yani. Mayıs'tan sonra Haziran gelecek. Havalar ısınmayı da zaten de iyi ki de yakınlaşacak yani. Camımız açık olacak ama önümüze perde olacak ama. Onu da ben de sana söyleyeyim yani. Hastalıklardan bu sefer bu yani böylelik kurtulmuş olacağız yani. Ben de sana söyleyeyim yani. Okulumuz bittikten sonra şu hani BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik de yazıyor burada.
Okul bittikten sonra bu yazıyı da ben asetonlarla temizlemeye çalışacağım abi. 2 sene, 2 sene annem eskiden çoktan marketten almıştı. Hala 3 sene, 2 senede hala tabelamız çalışıyor, minik bir tane tabela abi. Onu değiştirip tekrar tekrar yeni Tekin Özellik'ten etiket bastırıp onu ölçünü alıp etiketleri sırayla bununla dizip yeniden yapıştıracağım. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik Emil Öngören yaptıracağım abi. Çok güzel olacak abi. 12 hani lise için 12 için ya. 12'den sonra çünkü 13. sınıf şeyde üniversiteye gittiğin zaman, başladığın zaman üniversiteye 13. sınıf kalıyor. Üniversiteye çünkü biz eğitimi almayacağımız için 12. sınıfı liseye kadar bırakıyorum abi. Allah kısmet ederse bu yaz aylarında nasıl atlatacağız? Bu durumlar nasıl olacak? Nasıl geçecek? Nasıl iyi olacak? Ben de bilmiyorum abi. Bakalım yani. Allah kısmet. 50 dereceyi düşmeyiz inşallah artık Temmuz aylarında, Ağustos aylarında gençler. Burası biraz boşluk kalmıştı. Evet. Ben buraya bir tane silikon dondurmaya devam edeceğim. Çünkü çocuklar gelirlerse, içini sokarlarsa o için led kısmı var zilin içerisinde. Onu bozmasınlar diye. Bak hareket etmiyor, görüyorsunuz. Evet. Şu anda artık odamızın da artık bundan sonra ışıkla çalışan zilimiz var artık. Buyur abi. Buyur. Teşekkürler diliyoruz. İyi günler, iyi akşamlar. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum. Ne bay bay.